Neydi senin adın?
Sadıka efendim.
Ayşe Hatun'un yanında sen kalıyordun değil mi?
Evet sultanım.
Sen benim Şehzade Mehmet'i yangından kurtaran cariyesin.
Evet sultanım benim.
Sen benden korkuyor musun Sadika? Korkma. Benden sana zarar gelmez. Ayşe'yi ben öldürmedim.
Valide Sultan bekler beni. Gidecek ben.
Bildiğin bir şey varsa söyle bana. Yardım et. Ayşe'yi kim öldürdü?
Bilmiyor, görmedim.
Kaç aydır onun yanında kaldın? Nasıl bilmezsin?
Çok üzüldüm Ayşe'ye. Gece uyuduk, sabah baktım yok. Çok aradım, bulamadım. Ayşe yok olmuş.
Yok. O yok olmuş, ben yandım. Bir şey gelirse aklına ya da duyarsan hemen Nigar Kalfa'ya söyle, tamam mı?
Söylerim.
Sadıka. Sana baktım yoktun. Ne halt ediyorsun burada?
Su almaya gidiyorum.
Bırak suyu, gel benimle.
Nereye?
Ya Rahim, sual sorma. Yürü diyorsam yürü. Düş önüme düş. Hecvafi vavi gider bak seni. Yürü.
Gel.
Paşam.
Ne oldu Sümbül Ağa, anlat. Senin bir karın ağrın var belli. Saklama, anlat. Nedir?
Haşa paşam. Sizden nasıl bir şey saklarım? Müsait olmanızı bekledim.
Evet, evet. Evet, ne oldu? Hürrem Hatun ne yaptı gene?
Hünkârımızın gözdelerinden Ayşe Hatun'u bilirsiniz. Hani Victoria'yı yanına yerleştirdiğim hatun.
Hı. Evet, ne olmuş Ayşe Hatun'a?
Öldürüldü paşam. Bütün şüpheler ve emareler de Hürrem Hatun'u gösteriyor.
Hürrem katil de mi oldu?
Maalesef şedid. Hünkârımız bu yüzden Hürrem Hatun'u eski saraya sürgüne gönderiyor yarın.
Anladım. Hünkârımızın sıkıntısını anladım şimdi. Gel.
Sadıka Hatun Paşam.
Bizi yalnız bırak Sümbül. Rahmetli Ayşe Hatun seni hiç sevmezmiş. Hı? Kalfalara şikayet edermiş yaptıklarını, doğru mu?
Doğru. Hep yalan söyledi. Hep kızdı, kıskandı beni. İbrahim Paşa koydu seni bu hareme. Onun gözdesi olacaksın diye kızdı.
Tamam yeter, kes.
Herkese söyledim. Hürrem Sultan geldi bu gece odama. Ona da dedim. Benim suçum yok.
Hürrem senin yanına mı geldi? Yalnız mı geldi?
Evet. Yalnız. Korktum.
Peki git şimdi odana. Gülşah. Ayşe Hatun'un ölümüyle Mahidevran'ın bir ilgisi var mı?
Hayır yok. Vallahi yok.
Gülşah.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yoksa o senin güzel kafanı kopartırım. Biliyorsun.
Biliyorum. Sultanım masumdur.
Yüzüme bak. Çık dışarı. Sümbül'e söyle gelsin.
Paşam.
Var mı başka şüphelin?
Ha yok şüpheli, yok.
Hürrem bu gece Victoria'yı sıkıştırmış. Odasını basmış. Bundan haberin var mı?
Sadıka'yı mı sıkıştırmış? Aa,
Suçlu olsa neden ona gitsin?
bana da çok yalvardı. Çocuklarının üzerine yeminler etti. Aa, içim parçalandı. Yani masum olabilir.
Ne olursa, ne duyarsan bu mevzuyla ilgili ilk bana geleceksin Sümbül Ağa. Anladın mı?
Anladım paşam. Anladım.
Vallahi esaslı hatunmuş senin Gülnihal. Arkadaşına kıyamadı, onunla gitti.
Ruhu güzel, ruhu. <laughs>
Ne yapsın Hürrem Hatun? O da herkes gibi ayakta kalmaya gayret gösteriyor.
Onsuz da haremin pek keyfi kalmadı. İyice alıştırdı kendini. Rengi ruhsarı gitti haremin. Oo.
Sümbül Ağam,
Ruhsar? Niye geldin buraya?
ben şey... Ayşe Hatun öldü ya.
Ee?
Ben gördüm.
Gel.
İbrahim Paşam.
Az önce cariyelerden biri geldi. Ayşe Hatun'un ölümüyle ilgili bir şeyler söyledi.
Ne diyor?
Hatun burada. İsterseniz çağırayım, kendi söylesin.
Gelsin. Adın ne?
Ruhsar efendim.
Anlat, ne biliyorsun?
O gece su içmek için kalkmıştım.
Ruhsar, su almaya gidiyorsan bana da getirsene.
Hı hı, tamam.
Görmedin mi kim olduğunu?
Karanlıktı paşam, sırtı da dönüktü, göremedim.
Ne malum Hürrem olmadığı?
Hürrem Hatun daha uzun boylu, saçları da açık renktir.
Hürrem değil yani, öyle mi?
Değil, o olsa anlardım. Kısa, zayıf bir kızdı. Koyu saçları vardı.
İyi düşün. Yüzüme bak. Başka bir şey görmedin mi?
Vallahi bütün bildiğim bu paşam.
Madem öyle neredeydin bugüne kadar? Niye sustun?
Korktum, başıma iş açılır sandım. Bugün de Hürrem Sultan'ın gidişini gördüm. Çok üzüldüm haline.
Başka kimseye bahsettin mi bundan?
Yok hayır, bir size anlattım.
İyi. Çeneni sıkı tutacaksın. Sağda solda konuşmayacaksın. Yoksa beter yakarım canını. Anladın mı? Sümbül Ağa, Nigar Kalfa. Bu odada konuşulanlar burada kalacak. Bu konuyla bizzat ben ilgileneceğim.
Çıkın.
Bunları nereye koyayım?
Ben ne bileyim, koy bir yere. Gülnihal. Gel şöyle. Özür dilerim. Canım yanıyor. Küsme bana.
Kolay değil Hürrem, biliyorum. Ama koyuverme sakın. Geçecek bu kötü günler.
Sarayda herkes ben gittim diye gülüp eğleniyor. Ama sen üzüldün. Benimle geldin. Cezama ortak oldun. En büyük fenalığı sana ettim. Ama sen geldin.
Düşünme artık, geçti.
Sultan Süleyman bakmıyor yüzüme. Dinlemiyor bile. Kaçtı. Benden uzak durdu.
Yaz Hürrem. Kalbinden ne geçiyorsa yaz. Yollarız.
Benim canımın sultanı, kalbimin, ruhumun, tenimin sahibi efendim. Beni saraya değil, cehenneme gönderdin. Senin olmadığın sarayı ben neyleyim? Sofrana zehir koymuş bir kadın hala yanında yatıyorken ben buradayım. Ateşlerin içinde cayır cayır yanıyorum. Hem de suçsuz, günahsız, biçare. Bir aşk böyle mi cezalandırılır? Mektubu gönderdin mi?
Sabah verdim harem ağalarına. Gönderecekler saraya.
Kararlarından bir sıkıntım yok İbrahim. Bilakis memnun oldum. Ferhat Paşa'nın canını almak icap ederdi. Lakin Beyhan Sultan'ın acısı yası beni üzerdi.
Hünkârım, hassasiyetlerinizin farkındayım. Lakin...
Bilirim Pargalı. Hayırlısı olsun.
Hünkârım.
Daha sonra Sümbül Ağa.
Paşam, hünkârımıza mektup var da o yüzden.
Benim canımın sultanı, kalbimin, ruhumun, tenimin sahibi efendim. Beni saraya değil, cehenneme gönderdin. Senin olmadığın saraya ben neyleyim? Sofrana zehir koymuş bir kadın hala yanında yatıyorken ben buradayım. Ateşlerin içinde cayır cayır yanıyorum. Hem de suçsuz, günahsız, biçare bir aşk böyle mi cezalandırılır? Ben anasız, babasız, kimsesiz size sığındım. Benim ailem, aşkım sizsiniz. Dayak yedim, zehirlendim, zindanlara atıldım. Hakarete uğradım size aşık olduğum için. Şimdi katil sıfatını koydular alnıma. Evladımdan koparıldım. Sizden koparıldım. Cenab-ı Hak'tan başka sığınacak kimsem yok. Bu cezayı hünkârımın yüreğine, yüce vicdanına emanet ediyorum. Hürmetle ellerinizden öperim.
Hünkârım, kötü bir havadis mi var?
Hürrem Hatun sitem ediyor. Haksızlık bu diyor. Kalbime, vicdanıma soruyor.
Ne oldu? Geldi mi cevap?
Daha okumamıştır bile. Ne cevabı?
Ya mektuba kızarsa okuyunca? Keşke yazmasaydım. Bak, seni dinledim, hata yaptım.
Hürrem Sultan.
Ne var Esma?
İbrahim Paşa Hazretleri geldiler. Haber vermemi istediler.
İbrahim mi?
Yalnız bırakın bizi.
İbrahim Paşa. Ne oldu söyle. Benim suçsuz olduğumu öğrendin değil mi? Kurtaracaksın beni.
Evet. Seni bu isnat edilen suçtan kurtaracağım Hürrem Hatun.
Sahi. Yapacak mısın?
Yapacağım elbet. İstersen hemen şimdi saraya götürebilirim seni.
Bekle, hemen hazırlanırım.
Lakin senden bir isteğim olacak Hürrem Hatun. Eğer dediğimi yaparsan ne âlâ. Aksi halde hünkârımızı bir daha asla göremezsin.